Herkese merhaba arkadaşlar. Ruh eşinizi bulduğunuzun on kanıtı. Ruh eşinizin adını söyleyelim. Gelin sizi tanışma sitelerinde eşleştirelim. Ruh eşinizi nerede bulacaksınız? Ruh eşinizin adını söylüyoruz gibi sitelerden ve testlerden uzak duruyoruz arkadaşlar. Çünkü şimdi anlatacağım videoda bu işlerin aslında hiç de böyle olmadığını anlayacağız. Ruh eşinizi ya da ruh ikizinizi bulmanızın net ve kesin çizgileri yoktur. Bunlar birbirlerine çok karıştırılan kavramlar. Ruh eşleri ve ruh ikizleri. İkisi oldukça farklı kavramlardır. Ancak ben ikisine de rastlamadım. Aslına bakarsanız ruh ikizi kavramı bir efsaneye dayanıyor. Çok eski zamanlarda Antik Yunan'da insanların iki başı, dört eli ve dört kolu varmış arkadaşlar. Ve Zeus bu zamanlarda işte Olimpos Dağı'nı dünyayı yönetiyormuş. Ancak insanlar kendilerini çok güçlü hissetmeye başlamışlar ve Zeus'a karşı gelmeye başlamışlar. Efsane bu ya. Zeus yeryüzüne okunu fırlatıyor ve insanları cezalandırmak için onları ikiye ayırıyor. Ömürleri boyunca bir diğer yarılarını aramak için onları cezalandırıyor. Çevrenizden duyuyorsunuzdur. Aynı şeyleri seviyoruz. Aynı filmlerden hoşlanıyoruz. Emeklilik hayallerimiz aynı. En sevdiğimiz reçel türü aynı. Aynı müziklerden hoşlanıyoruz. Aynı tarz giyiniyoruz. Aynı sporu yapıyoruz. Galiba ben ruh ikizimi buldum. Dırırırırım. Hayır arkadaşlar, ruh ikizini bulmak öyle bir şey değil. Çünkü ruh ikizlerinin birbirlerini sevmeleri için koşullara ya da şartlara ihtiyaçları yoktur. İnsanlar bu duygunun adını aşk koyarlar ama aslında pek de aşka benzer bir durum değildir ruh ikizini bulmak. Birbirinden ayrılamama gibi bir durum da söz konusu değil. Evet, bu insanlar da birbirinden ayrılabilir. Bu insanlar da içinden geçenleri açık bir şekilde söyleyemeyebilir ya da itiraf edememe durumu söz konusu olabilir. Ancak bu kişilerde de ayrılıklar yaşanabilir. Nasıl yaşanıyor? Şöyle, insanlar gerçekten de kendi benliklerinden bir parçasını onunla birlikte bırakmış gibi hissediyor. Bu normal bir ayrılık süreci değil. Erkek arkadaşından, kız arkadaşından ayrılırsın, içinde bir burukluk vardır. Bir eksiklik olur ya, alışkanlıklardan kaynaklı. Bu daha farklı. Yani bunun daha şiddetli olduğunu düşünün. Yani insanlar ruh ikizinden ayrıldığında bir parçası yok olup gitmiş gibi hissediyor arkadaşlar. O yüzden bu arayış güçsüz yürekler ve dünyevi mutluluklar arayanlar için pek de uygun değil. Eğer ruh ikizinizle karşılaştığınızı düşünüyorsanız lütfen bunu mutlu bir aşk hikayesi yaşamak için olduğunu değil de kendinizi biraz daha tanıma fırsatı olarak değerlendirin. Çünkü ona karşı farklı şeyler hissetmeniz normal. Ancak lütfen onu sadece hayatınızda sevgili olarak tutmaya çalışmayın. Bu sizin bir arkadaşınız, bir dostunuz olabilir, evcil hayvanınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir. Yani bu sizin hayatınızda herhangi bir arkadaş olarak da kalabilir. Siz sadece bu durumu aşk hikayesindense kendinizi tanımak için bir fırsat olarak değerlendirin.
Gelelim ruh eşlerine. Bu insanlar birbirlerini genellikle biraz daha koşullu severler, birbirlerini dengelerler. Mutlu bir aşk hikayesi için daha uygun bir zemin vardır. Birbirlerini genellikle çok benzedikleri için huy olarak, görüntü olarak ya da hobiler, zevkler, bu tarz şeyler olarak, amaçlar, bakış açısı olarak çok benzedikleri için birlikte olmaktan çok keyif alırlar. Romantik şairler de bu durumu şöyle özetler. İşte bu dünyada ruh eşini bulan insanlar cenneti yaşayan insanlardır. Filmlerde olur ya, yağmur daha romantik yağar. Rüzgar daha şefkatle dokunur teninizde. Deniz daha güzeldir. Yıldızlar daha parlaktır. Güneş daha kavurucudur. Kelebekler uçuşur. Çiçekler mis gibi koku verir bir anda. Yazın ortasında yağmur yağıverir insanlar yürürken, iki çift yürürken. Trafik durur mesela, zaman ilerlemez. Hani bu tarz etkilerinin olduğunu söyler romantik şairler. Ruh eşimi arıyorum demek aslında eksik kalan yanlarım var ve tamamlanmak istiyorum demek. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim hilal taktiklerine. Taktik bir. Eğer siz de ruh eşinizle veya ruh ikizinizle karşılaşamazsınız, ömrünüzü bu kişiyi bulmak adına harcamayın, akışına bırakın. Eğer kader sizi bir şekilde buluşturursa ya da yollarınız bir şekilde kesişirse tadını çıkartın. Taktik iki. Eğer hayatımda biri var ama ruh eşim ya da ruh ikizim olduğunu düşünmüyorum. Benim hayatımda yok da bir duygulandım. Birbirinizi seviyorsanız, anlıyorsanız, bir şeyler paylaşabiliyorsanız o kişiyle birlikte, eğleniyorsanız, bakış açılarınız benziyor olabilir ya da farklı olabilir. Aynı reçeli de sevmeyi verin ya, anladın mı? Aynı emeklilik planlarınız da olmayı versin. Birbirini seviyorsan, mutluysan, e daha ne istiyorsun? Güveniyorsan birbirine, saygı duyuyorsan, e anlayış varsa işin içinde bence keyfini çıkarmaya bakın. Ve son olarak bu evrende bir denge hakimse ve her şey birbirini tamamlıyorsa umarım siz de eksik kalan yanlarınızı bir şekilde tamamlamanın bir yolunu bulursunuz. Bulamazsanız da canınız sağ olsun. Belki eşsiz bir ruhunuz vardır deyip teselli vermek isterdim. Ama buna ben de inanmadım. Bu yüzden sizi de kandırmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.